İslamiyet karşısında kâfirler türlü yollar tutmuş, kollara ayrılmış ise de iki kısımda toplanırlar. Birinci kısımdakiler dünya işlerini ve ibadetlerini yapıp Müslümanlara saldırmaz. Bunlar İslam'ın kuvveti ve büyüklüğü karşısında küçüklüklerini anlamış, cizye vermeyi kabul ederek İslam'ın hakimiyetine ve adaletine sığınmış. Bu kâfirlere ehli zimmet veya zimmi denir. Böyle kâfirleri sevmemek, düşman bilmek lazım ise de bunlara eziyet etmek, kalplerini incitmek haramdır. Fetavâ-i Hayriye'de siyer kısmında diyor ki, Müslümanın yapması yasak olan şeyi zimminin de yapması yasaktır. Zina, açıkta oruç yemek, oyun, çalgı, faiz, açık gezmek onlara da yasaktır. Yalnız içki ve domuz onlara yasak değildir. Hastalarına, ziyafetlerine gitmek, onlarla yolculuk etmek caizdir. Mülteka ve Dürrül Muhtar'da ve diğer fıkıh kitaplarında tazir bahsinde diyor ki, kâfirlere sen zina yapıcısın veya bu manada fena söyleyen, onları da gıybet eden, bunlara kâfir diyerek inciten Müslüman tazir olunur. Yani sopa ile dövülür. Çünkü bunları incitmek de günahtır. Bunların malına dokunmak da günahtır. Dürrül Muhtar beşinci ciltte diyor ki, zimmiye yani gayrimüslim vatandaşa zulmetmek, Müslümana zulmetmekten daha fenadır. Hayvana zulm, işkence etmek, zimmiye etmekten daha fenadır. Zimmiyi eziyetlendirmemek için selam vermek ve musafaha etmek caiz olur. Açıkça günah işleyen fasıka selam vermek de böyledir. Berikat kitabı el afetlerini anlatırken diyor ki, insana ve yemeklere zarar veren karıncaları eziyet etmeden ve suya atmadan öldürmek caizdir. İçinde karınca bulunan odunu yere vurup silkeledikten sonra yakmak caizdir. Fare, bit, pire, akrep ve çekirgeyi her zaman öldürmek caizdir. Biti diri olarak yere atmak ve her canlıyı yakmak mekruhtur. Zarar veren kediyi, kuduz köpeği ve yırtıcı hayvanları keskin bıçakla kesmek ve vurmak, zehirlemek caizdir. Dövmek caiz değildir. Dövmek terbiye için olur. Hayvanın aklı olmadığı için terbiye edilmez. Öldürülmesi vacip olanı başka çare bulunmadığı zaman yakarak öldürmek caiz olur. Gangren gibi hastalığı tedavi için insanın bu uzvunu kesmek caiz olur. Taş almak için mesaneyi, böbreği, safra kesesini yarmak caizdir. Hiçbir sebeple hiçbir canlının yüzüne vurmak caiz değildir. İkinci kısım kâfirlere gelince, bunlar İslam güneşinin parlamasına dayanamaz. Bütün devlet kuvvetleriyle, propaganda vasıtaları ile yalan ve çirkin iftiralar yaparak İslam dinini yıkmaya çalışırlar. Bu zavallılar anlayamıyor ki İslamiyeti dünyadan kaldırmak, insanları saadetten, rahatlıktan ve kurtuluştan mahrum bırakmak demektir. Ve kendilerini ve bütün beşeriyeti felaketlere, sıkıntılara sürüklemek, kısaca bindiği dalı kesmek demektir. Enfal suresi altmışıncı ayetinde mealen kâfirlerin hücum ve işkencelerine uğramamak, onları da saadet-i ebediyeye kavuşturmak için insan gücünün yettiği kadar durmadan çalışınız. En mükemmel harp vasıtalarını yapınız buyurulmuştur. Burada kâfirleri Müslüman olmakla şereflendirmeyi veya cizye kabul ederek İslamiyetin himayesi altına girenlerin çalışmalarına, ibadetlerine karışmayıp canlarını, mallarını, namuslarını korumayı emrediyor. Bu suretle bütün dünyanın İslam bayrağı altında birleşmesini, iman etmesini, sevişmesini istiyor. İslamiyeti anladığı halde inat edip inanmayanları da içine alan umumi bir adalet ve saadet kurmayı bütün insanlara, hayvanlara, dirilere, ölülere yani her şeye bir rahatlık kazandırmayı emrediyor.